Parkımız yaklaşık beş yıldır sizler için, Yeşilyurt'taki bütün çocuklarımız için, özellikle de ilkokul, üçüncü, dördüncü sınıflar, ortaokul sınıfları için burada sizlerin hizmetinde bölgenin en kapsamlı, en fazla donatısı olan, en çok etkinlik alanı olan, hem teorik hem de pratik etkinlik alanı olan, teoriyle birlikte pratiğin de yapıldığı, ışıkların, alt geçitlerin, üst geçitlerin, akaryakıt istasyonunun olduğu, hastanesinin, emniyet müdürlüğünün, çok farklı fonksiyonların olduğu bölgenin en modern trafik eğitim parkı diyebiliriz. Burada uzman eğitimcilerimiz tarafından, ki bunlar hem e, jandarma trafik hem de İl Emniyet Müdürlüğümüzün trafikleri burada gelip sizlere eğitim veriyorlar. E, bizim Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğümüzün çalışanları da e, sizleri burada en iyi şekilde misafir ediyorlar, karşılıyorlar. Yeter ki sizler bu kuralları şimdiden öğrenesiniz ki gelecekte de hayatınıza en iyi şekilde uygulayabilirsiniz. E, biliyorsunuz hayat e, çocukluktan başlar. Çocuklukta ne öğrenilirse önümüzdeki dönemlerde, önümüzdeki yaşlarda da e, onunla ilgili çalışmalar devam ediyor. E, Trafik Eğitim Parkımız da tamamen trafikle ilgili eğitimlerin yapıldığı ve bölgede e, yine zamanında hızlı bir şekilde dizayn edilerek bölgemize kazandırılan en modern tesislerden bir tanesi. Trafikte biliyorsunuz hem yaya güvenliği çok önemli. Hem aileleriniz bu eğitimden sizlerin sayesinde haberdar olmuş olur.